Drawea'dan herkese merhaba. Bugün WC kabin sistemi nasıl yapılır onu göreceğiz. Fotoğraftaki gibi WC kabin sistemi yapmak istiyoruz bugün. Birazdan size onu göstereceğim. İlk önce sistem dolabından tasarım kitaplığı bölümüne geliyoruz. Burada parça bölümünden Superboard seçeneğimizi alıp sahnemizin içerisine atıyoruz. B seçeneğiyle pano seçim moduna girip panelimizin üzerine sağ tıklayıp panel noktası düzenleme bölümünden panel noktası düzenleme bölümüne girdikten sonra buranın içerisinde buradaki ayaklarımızı yapacağız ilk öncelikle. Ayaklarımızı yuvarlak bir şekilde önce onun şuradan çiz bölümünden 10 santim 10 santim bir ayak yapmak istiyorum. Panel edit noktalarından tür dış fileto kısmına tıklayıp buradan yarıçaplarını ayarlayacağım. 5'er santimlik yarıçap 50 milimetrelik hepsi için yeterli olacaktır. Dört köşemi de yarıçaplarını ayarladıktan sonra yuvarlak bir şeklim ortaya çıkıyor. Kaydet diyorum. Geri dön dediğim zaman panelimden az önce burada göstermiş olduğum ayağımın zeminini oluşturdum. İsterseniz buna bir 5 santim yükseklik girelim. Ardından bunu kopyalayacağım. Yapıştıracağım üst noktasını oluşturmak için. Yine pano seçim modu içerisindeyim. Çıkmadım. Sağ tıklayıp panel noktası düzenlemeden üzerindeki pabucu yapacağım. Bu daha da küçük olacak. Az önce 10'a 10 çizmiştik. Bu sefer 5'e 5 çizmek istiyorum. Yine dört köşesini oluşturduktan sonra yine dış fileto yüzeyinden az önce 50 milim yapmıştık. Bu sefer 25 yapalım. Tüm noktaları tek tek düzenlediğim zaman elime düzgün bir şekilde oluşturulmuş bir yuvarlak bir parça çıkıyor. Yine kaydet diyorum. Geri dön seçeneğiyle tıkladım. Şimdi bunu Z'ye basıp B ile pano seçiminden çıktıktan sonra Z'ye basıp modelimin üzerine taşıyacağım. Şu şekilde modelimin üzerine taşıdım. Birazcık ortalayalım bunu.
Oklarımı tutuyorum. Ok götürmek istediğiniz yön aktif olduğu zaman yeşil, mavi ve kırmızı şeklinde renklerle size belirtilecektir indikatörlerle. Bunun da yüksekliğini ayarlayalım. 20-30 milim, 30 milim yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Birazcık daha ortalamak istiyorum bu şekilde. Şimdi modelimin üst metal ayak kısmını yapacağım. Bunun için panel seçimine gerek yok. Daha önce ona benzer bir şekilde aynı ölçüde olacak bir model oluşturmuştuk. Bunu yine kopyala yapıştır yöntemiyle bir tane daha alıyorum. Boyutunu ayarlayacağım. Aşağı yukarı 250-300 milim arası bir şey olacaktır diye tahmin ediyorum. Tekrar panelimin üstüne getiriyorum. Bu şekilde ayarladım. Bunların materyallerini değiştirmek istiyorum. Üst taraf metaldi. Malzeme seçiminden buraya girdiğim zaman burada materyal malzemeler önünüze çıkacaktır. Metal malzemeye tıkladım hemen. Brush Steel tıkladık. Fırçalanmış bir metal oluşturdu. Alt taraflar plastik olacaktır. Onları da seçelim. Malzeme kitaplığımızdan genel malzemeler, blister sınıfından bir siyah renk atacağız. Aynen öyle. Şimdi burası da için. Burası için de aynı şeyi yapmak istiyorum. Biraz yukarı çıkalım şöyle. Evet. Seçiyoruz. Malzeme kitaplığı, genel malzemeler, blister sınıfı. Buradaki siyah malzememizi blacklight atadıktan sonra onu da oluşturduk. Şimdi dilerseniz bunları gruplayalım ki daha kolay hareket ettirebiliriz. Kontrol seçeneğine basılı tutup, kontrol tuşuna basılı tutup tümünü seçtiğimiz zaman, ardından kontrol G'ye bastığımız zaman bir grup oluşturuyor. Daha sonrasında bunu sağ sola oynatmamız için ve kopyalayıp kopyalamamız için kolay bir yöntem olacaktır. Kaydettikten sonra panellerimizi de koyacağız. Evet. Gayet başarılı bir şekilde kaydettik. Şimdi dilerseniz buradaki panellerimizi yapalım. Yine superboard'umuzu aldık, sahneye attık. Buradan ölçülerine gireceğiz. Derinlik, genişlik ve yükseklik olarak. Derinliğini ben 200 santim, 200 santim yeterli. Genişliğinde 200 pardon, 2000 olacak.
Aynen. 200 santim 2000 milimetre. X'e basarak, seçeneğine basarak buradan panelimi döndürüyorum. 90 dereceye ve 180 dereceye otomatik olarak tutacaktır sistem. Daha sonra buradan çıkıp panelimi yukarı taşımak istiyorum. Onu da Z'ye basarak seçeneğiyle gelecektir. Evet. Bu şekilde önüme geldi. Şimdi panelimi döndürüyorum. 90 derece yine otomatik olarak yapışacaktır. Bu şekilde panelimin yan duvarını oluşturdum. İşte bir 1800 diyelim buraya da. Evet. Şimdi panelimin ön kısmını yapalım. Panelimizin ön kısmını yapalım. Burada da genişlik iki panel arası 800 yeterli olacaktır. Derinliği de yine 200 cm 2000 mm yapalım. Yine X komutuyla, X kısa yoluyla panelimi döndürüyorum. Yani 90 derece otomatik olarak yapışacaktır. Bu şekilde. X'ten çıkıp Z'ye geldiğim zaman tekrar panelimi hareket ettirebileceğim. Bu da panelimin ön tarafı. Şimdi şundan bir tane daha kopyalayalım. Pardon. Silelim. Evet. Ctrl C, Ctrl V. Hemen yanına bir tane daha kopyaladık. Ön ayaklarını oluşturmamız için. Panellerimizin rengini de girmeyi unutmayalım tabii ki. Malzeme seçiminden burada bak, fırınlanmış lake malzeme. Parlak, mat, açık kaplama olarak seçebilirsiniz. Ben şu an mat gri yapmak istiyorum. Çift tıklayarak üzerine tanımladım. Yine aynı şekilde malzeme bölümünden fırınlanmış lake malzememize giriyoruz. Mat lake, Niagara Blue. Koyu gri bir malzeme seçtik. Evet, panelimizin bir yüzü bu şekilde oluşmuş oldu. Şunları kontrol seçerek, kontrole tıklayarak ikisini de seçebilirsiniz tabii ki. Ama ikisini de oynatamıyorsunuz. Apparently. Aman abi.
Şimdi panelimizin tamamını hareket ettirebilmek için öncelikle bu yaptığımız grupları Ctrl B ile grubunu bozmak istiyorum. Shift seçeneğiyle ayağımızı tıkladık. Grubumuzun içine girdikten sonra Ctrl B ile grubu çözmek istiyorum ki tekrar hepsini birlikte gruplayabileyim. Bunu da aynı şekilde Shift'le seçiyorum. Ctrl B ile grubu çözdüm. Ctrl tuşuna tıklayıp tamamını seçip Ctrl G yaptığımda hepsini tekrardan gruplamak istiyorum. Buradan ismini değiştirebilirsiniz. WC kabin sistemi yapalım isterseniz. Sistemi favori dediğimiz zaman kaydedecek ve grubumuz oluşacaktır. Koleksiyon adını da değiştirebilirsiniz. Buradan tamamını tek başımıza hareket ettirebileceğiz. Kolaylık sağlayacaktır. Z'ye basıyoruz. Panelimizi yönlendiriyorum. 90'a yapıştı. Yerini alalım. Bu şekilde. Bundan kopyalamak istediğim zaman birazcık şöyle aldıktan sonra CTRL C, CTRL V yeni kabinimiz oluşmuş oldu. Onu da bu şekilde yerine aldıktan sonra kabin sistemimiz tamamlanmış olacak. İsterseniz özel sistem dolabından çıkıp iki tane de bunlara kapı kula ekleyebiliriz. Dekorasyon bölümüne giriyoruz. Burada dekorasyon bölümünde diğer seçenekleri var. Şurada hemen gördüğünüz gibi burada parça kısmından çeşitli seçenekler var. Ben bunu eklemek istiyorum. Alıyorum, sahnemin içine atıyorum. Kontrol tuşuyla yine sahnemin içinde yerine yerleştirdikten sonra bırakıyorum. Kopyalamak istersek Ctrl C, Ctrl V hemen yanına oluşturdu. Sahne içerisinde kontrolle hareket ettiriyorum yalnız burada. Önemli noktadır. Kontrolle hareket ettirmezsek en yakın yere yapışacaktır. Yerini aldıktan sonra kontrol tuşunu bırakabiliriz. Sistem dolabında WC kabinleri bu şekilde yapılıyor. Teşekkürler.